Soru cevap videomuza hoş geldiniz. Cheetos 2016'da bir kampanya düzenliyor ve kampanyada en ilginç Cheetos'u bulana 50 bin dolar ödül veriyor. Hikaye şöyle başlıyor. 127 bin kişi platforma Cheetos, ilginç Cheetos'larının fotoğrafını atıyor ve <coughs> Cheetos 2016'da çok güzel bir kampanya yapıyor. Kampanyanın da şöyle bir hikayesi var. En ilginç Cheetos'u bulana 50 bin dolar ödül veriyor. İnanılmaz bir ses getiriyor bu kampanya. Çünkü 127 bin kişi ilginç Cheetos'unu siteye yolluyor. Ve etkileşim kaybetmemek için de sitede oylama açılıyor. Cheetos 2016'da en iyi satış haftasını gerçekleştiriyor. Tabii ki yarışma sonunda birinci ödülünü alıyor ama kazanamayanlarda da Cheetos çok güzel bir jest yapıyor. Diyor ki siz kazanamadınız ama ben sizin o yolladığınız ilginç Cheetos fotoğraflarını bir site kurup müzede sergiletiyor. Yani basit ve etkili bir kampanyayı çok tatlı bir şekilde sonlandırıyor. O yüzden Cheetos'u buradan tebrik ediyoruz.